Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni gelecek ve geri dönecek etkinlikler arkadaşlar. Bir de her zaman sorduğunuz Sihirli Küp mağazası. Sihirli Küp mağazasına gelmesi muhtemel ve yüksek ihtimal olan kıyafet ve kostümleri, eşyaları da bu videonun içerisinde göstereceğim sizlere. Öncesinde sizlerden bir ricam var. Bir el atın da arkadaşlar bir on üç K olalım. Şurada yirmi aboneye ihtiyacımız var. Bir el atın da on üç K olalım. Ve ekstra da diğer kanalımıza da destek için açıklamalara linkini bırakıyorum arkadaşlar. O kanalıma da destek olursanız sevinirim. Şimdi, şimdi hızlıca etkinliklerimize geçelim. Evet, ilk etkinliğimiz arkadaşlar böyle bir tane M bin sekiz yüz seksen yedi desenimiz geliyor. Turkuaz mavisi böyle güzel bir desen. Yine tabii ki bu kazık çarka geliyor. Bizde üç yüz elmasa bir çevrimi olur arkadaşlar. E, jetonları şu anda gösterilmiyor fakat burada gördüğümüz gibi içerisinde bir şapka var. Silah kutuları var. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir diğer etkinliğimiz arkadaşlar silahlı otomata böyle bir ağaç kakan deseni bekliyorum. Merak edenler için biliyorsunuz ki silahlı otomatta yakın zamanda yenilenecek. Bu ağaç kakanın bizim yeni silahlı otomat olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine içerisinde şöyle güzel bir tane bayan kostümü bekliyorum arkadaşlar. İki tane ifade, sihirli küp ve sihirli küp parçacıkları falan filan olmasını bekliyorum. Bunlar olmasa arkadaşlar yine değişik iki tane şey göstereceğim. Yine arkadaşlar böyle şeyler de olabilir içerisinde. Yani bu ifade de olabilir. İkisinden biri ya bu ifade ve diğer bayan kostümü olacak ya da bunlar olacak içinde arkadaşlar. Ama silahlı otomatımız yüzde doksan bu olur diye düşünüyorum. Gayet hoş, gayet güzel bir ağaç kakan deseni. Evet, biraz da geri dönecek eşyalarımıza bakarsak bu efsanevi kostümün arkadaşlar yakın zamanda böyle bir solmuş çarka bize döneceğini düşünüyorum. Çünkü bu bir kere geldi arkadaşlar. Çok da tutuldu yani. Ben de çok sevdim. Özellikle bu efsanevi kostümü. Her ne kadar yükseltemesem de bu efsanevi kostüm gayet güzel. Bunun da yine yakın zamanda döneceğini düşünüyorum. Biraz da geri gelecek etkinlikleri gösterelim arkadaşlar. Yine One Punch Man etkinliğinde arkadaşlar gelen bu M bin sekiz yüz seksen yedi deseni. Ondan sonra şu keltoş pijama kostümü falan. Bunlar da çok güzeldi arkadaşlar. Yine bu etkinliğin de yakın zamanda gel-, geri döneceğini düşünüyorum. Böyle bir çarka geri döneceğini fakat üç yüz elmasa çevirme olacağını düşünüyorum. İçerisinde yumruğu, silahı ve iki tane erkek kostümüyle beraber birçok server arkadaşlar bu şekilde gitti. Yine bizim server'a da yakın zamanda gelmesini bekliyorum. Yine kanunsuzları soruyordunuz arkadaşlar. Kanunsuzlar da bir tane server'a bu etkinlikle gitti arkadaşlar. Bize gelir mi bilmiyorum. Hani illaki geri dönecektir. Çünkü bir kere geri dönen her zaman geri döner.
Yakın zamanda bekliyorum arkadaşlar. Yani e, çok uzak değil. E, yılbaşından önce kanunsuzların da tekrardan böyle bir solmuş çarka dönmesini bekliyorum. Tabii ki çevirme üç yüz elmas olacaktır. Ve tanesi bin beş yüz iki bin elmas olacaktır. Ve çok merak edilen sihirli küp mağazası. Arkadaşlar yüzde yüz garanti değil ama bu sihirli küp mağazasında olan eşyaların birçoğunun bizim serverda geleceğini düşünüyorum. Birçoğu da geldi zaten arkadaşlar. Biz böyle gelmeyenlere bakalım. Bakın arkadaşlar, M yirmi dört deseni, bu Uzi deseni. Yine arkadaşlar burada bakın bu ağaç kakan. Ondan sonra bu U M P deseni. Yine bu erkek kostümü, bayan kostümü. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz bunlar içinde birkaç tanesi bizim serverda geldi ama hani bunu neden gösteriyorum? Bunlardan bir tanesi gelebilir arkadaşlar ya da bunlardan birkaç tanesi gelebilir. İçinde sevdiğiniz, beğendiğiniz kostümler ve eşyalar varsa sihirli küplerinizi bekletin arkadaşlar. Bunların içindeki, e, birçok eşya bizim sihirli küp mağazamıza da düşecektir. Zaten geçmişte de düştü. Mesela Mulan düştü ama şu kostümün düşmesini bekliyor musunuz deseniz zor. Ama Mulan düştü. Bu erkek kostümü de düşebilir arkadaşlar. Bunlar da sihirli küp mağazamıza gelebilir. Mesela şu. Ne zamandır bekliyoruz bunu sihirli küpe? Ya bunun sihirli küp mağazasına ne zamandır bekliyoruz? Birçok server'a bu düştü biliyor musunuz? Ya bizim diğer serverlardan farkımız ne? Biz üvey evlat mıyız? Yine arkadaşlar şu bizon deseni, şu M beş yüz deseni. Bunlar da yakın zamanda yine bizim sihirli küp mağazasına beklediğim önemli kostümler. Yine arkadaşlar geri dönmesini beklediğim güzel bir solmuş çark bekliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu çok tutulmuştu, özellikle şu atın üstünden geliyorsun böyle. Bu geliş animasyonu uçan motorla beraber arkadaşlar bizim server'a özellikle güncellemeden sonra, yani bu on gün sonra, bir hafta sonra bir güncelleme gelecek. Güncellemeden sonra bunun da tekrardan geri döneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle şu uçan motor, yani bu at çok güzel. Ee, geliş animasyonu da çok güzel. Geri döneceğini bekliyorum. Yine arkadaşlar çok soruyordunuz M bin sekiz yüz seksen yedi Evo dönecek mi? Arkadaşlar bu silah çok popüler olduğu için M bin sekiz yüz seksen yedi'de tekrar dönecektir. Şöyle bir solmuş çarkla birçok server'a gitti arkadaşlar. Bizim server'a da yine bu şekilde gelecektir. Ama tabii ki biraz uzun sürebilir. Neden? Çünkü yeni Scar, yeni birkaç tane ağaç kakan Evo'su geliyor. Bunlardan sonra gelecektir arkadaşlar. Yine arkadaşlar şöyle bir tane güzel bir yumruk deseni, şöyle bir tane çark bekliyorum. Bizde üç yüz elmas olur. İçinde şöyle güzel iki tane ifade var. Özellikle şu ifadeye bayıldım arkadaşlar. Bu ifade gelirse ben de almaya çalışırım. E, şu ifade de çok güzel ama o yeni ifade çok güzel. Ben böyle oynak ifadeleri çok seviyorum.
Yine arkadaşlar bir tane de Moko mağazası bekliyorum. Moko mağazasının içerisinde çok özel kostümler. Atölye kostümleri, bu erkek kostümü. Bunlar biliyorsunuz ki arkadaşlar hep geldiğinde içerisinde bayan kıyafetleri oluyor. Fakat ben bu sefer bir tane erkek kostümlerinin içerisinde bulunduğu bir Moko mağazası bekliyorum. Bu Moko mağazasının içinde de bu kostümlerin olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden özel. Moko mağazasındaki bu kostümleri gerçekten ben bekliyorum. Siz de biliyorsunuz ki bir önceki Moko mağazasında sadece bayan kostümleri vardı. Hatta yüzde sekseni geliyor ama yüzde yirmilik bir kesimde gelmiyor bazen. Çünkü serverlar arası fark var arkadaşlar. Bir kostüm bir server'a gitti diye bizim server'a gelmeyebiliyor. Ama bizim server'a gelen bir şey de başka server'a gitmiyor mesela. Tabii ki bu kostümlerin hepsi olmayabilir ama arkadaşlar çoğunluğunun olacağı bir tane Moko mağazası bekliyorum. Ee, içinde çok güzel kostümler var. Çok beğendiğim kostümler var ve bende olmayan kostümler var. Gelirse ben de kaçırmayacağım. Özellikle şu erkek kostümü, şu bayan kostümü çok güzel. İnşallah gelir diyorum. İnşallah gelir. Yani bazen biliyorsunuz ki yanılıyorum arkadaşlar. Yani gösterdiğim şeylerin yüzde yetmişi geliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Siz hangi etkinliğin daha çok gelmesini istiyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı belirtin. Ayrıca kanalımıza abone olmadıysanız tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bir abone olursanız sevinirim. Ayrıca Instagram adresim, Discord adresim de açıklamalarda. Oradan da gidip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Ben de bugünlerde biraz günlük video atmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.